Bu projeyle birlikte biz ara eleman sıkıntımızı çözmüş olduk. O açıdan çok memnunuz ve bunun devam etmesini istiyoruz. Ayrıca Türk vatandaşı olmayan diğer uyruklu vatandaşlarla da bir arada çalışmanın, birlikte olabilmenin de faydasını görmüş olduk. Bu anlamda da bizim için önem teşkil ediyor.
Dikiş makinesi operatörlüğü mesleği çok önemli sektör için. Ama projeye girdiğimiz dönemde de öyleydi. Hala da devam ediyor aslında bu eksiklik. Ciddi bir eleman eksikliği var bu konuda. Eskisi gibi eleman yetişmiyor. O yüzden bu projeyle ilgili davet geldiğinde hemen seve seve kabul ettik projeyi ve dahil olduk. İş sahibi olmak demek sadece para kazanmak değil, aynı zamanda sosyalleşmek ve hayata da katılmak anlamı taşıyor. O yüzden proje çok önemli ve biz sonrasında da bu tür işbirliklerini devam ettireceğiz birçok kurumlarla, STK'larla, devlet kurumlarıyla. Çünkü projeler hem şehir için hem de ülke için çok önemli.
Çok şey değişti. Öncelikle kendi ayaklarımın üzerinde durdum. Eşimden para istemiyorum artık. Eşim benden istiyor zamanı gelince. İki tane üniversiteye giden kızlarım var. Onların eğitim hayatında yardımcı oluyorum. Yani kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum diyeyim. Bayağı bir etkisi oldu.
Kursun aslında buradaki önemini anlatmaya <laughs> zamanımız yetmez. Niye? Şöyle, yani kurs çok önemli. Yani hiç bilmeyen ve deneyimi hiç olmayan insanların dışarıda sıfır tecrübeyle bir işe girmeleri çok zor. Çünkü insanlar hemen bir tecrübe arıyorlar. Kursta öyle değil. Yani oradaki hocalar gel ben sana emeklemeyi, gel ben sana yürümeyi öğreteyim diyor ve çok sabırlılar. Bu da çok önemli. Kursa girdiğinde de kendi ondan sonraki dönemde de kendimi en iyi nasıl geliştirebilirim? Kendimi en daha ileri, daha bir ileri, bir üst level'a nasıl taşıyabilirim? Hep onun arayışında, hep onun peşindeydim aslında.
Önyargılarım çoktu ta ki bu kurs yeriyle tanışana kadar. Valiliğimizin kurmuş olduğu bu kurs yerinde eğitim gördüm. Başta Polenket kalıp tasarım uygulamasıyla başladım bu kursa. Sonra burada çırak öğrencisi olarak başladım. Bence böyle kurslar daha çok olmalı. İnsanlar baştan sona mesela okuyamıyor bazı insanlar ama bu kursla kendilerine olan nasıl desem becerilerini keşfediyorlar. Kendilerine olan özgüvenleri artıyor. Sonuçta bir makine kullanmak belki de çok basit bir şey gibi gözüküyor ama çok çok aşamalı, çok çok zorluklu bir yoldan geçiyor.
Böyle bir eğitim merkezinde annelere bu fırsat verilmeli. Çalışmak istiyorlar ama çocukları için çalışamıyorlar.
Çocuklarına kendilerini feda ediyorlar ama böyle bir yerde çocukları en azından eğitim gördüğü zaman, yani öğrenim gördüğü zaman kendileri de çok rahat çalışabilir, eğitim alabilirler. Böyle hanımlar çok var, fırsat isteyen çok hanımlar var tanıdığım. Kadınlarımıza özellikle söylüyorum, korkmayın, cesaretli olun, atılın. Ben bu işe başladığım zaman sadece çalışmak için istiyordum ama benim bir hedefim var. Burada öğrenip çalışmak, daha sonra da bir öğretmen hoca olarak bir yerde bir halk eğitim merkezinde görev almak istiyorum ve bunu çok istiyorum.
Benim için her kursiyer benim için bir hikaye. Çünkü onlar burada ilk gün başladığı heyecanla bugün artık çeşitli işletmelerde esnaflarımızın yanında çalışıyorlar ve birçoğu da artık buralarda ustabaşı veya kendi iş yerini açar duruma geldiler. Bunların hepsi bizler için bir hikaye. Biz bu işe başlarken bir kişinin dahi ekmeğini büyütebiliyorsak ne mutlu bize diye başlamıştık. Bugünkü süreçte binlerce kişiye ulaşmış durumdayız.
2017 yılından projenin sona erdiği 2024 yılına kadar Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği bu projenin kesintisiz hizmet sağlayan en önemli paydaşlarından biri olmuştur. Ayrıca bu merkezin sadece bir mesleki eğitim merkezi olmakla kalmayıp kursiyerlerin başka kazanımlar elde etmesine de olanak tanıyan bir merkez olmasında Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği'nin katkısı yadsınamaz, oldukça büyüktür.